İz Televizyonu'ndan herkese merhaba sevgili izleyiciler. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le karşınızdayız. Yeni bir haftaya başlıyoruz ve çok sıcak gelişmeler var. Biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan kurultayının iptaliyle ilgili, iptali istemiyle bir dava açılmıştı ve o dava bugün görülüyor, onda başladı. E, mutlak butlan ve kayyum tartışmaları var. E, neler oluyor, neler olacak, bundan sonraki süreçte bizi neler bekliyor bunu konuşacağız. E, kiminle? Siyaset bilimci Profesör Doktor Tanju Tosun'la e, e, bu partiye yönelik e, bu durumun e, ne anlama geldiğini anlatacak bize. Sizlerin de soru, yorum ve görüşleri olursa bekliyoruz diyelim. Sayın Tosun, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Nil Hanım.
E, siyasetin e, uzunca süredir gündeminde olan bir konu bu aslında. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin şaibeli kurultayı ve otuz sekizinci kurultayının, olan kurultayının iptali davası. Bugün görülüyor, onda başladı. E, ihtimalleri konuşacağız, neler olacağı konuşacağız. E, partiyi nasıl etkileyecek bunu da konuşacağız ama e, önce şuradan başlasak, hani bu durumun buraya gelmesindeki sebep neydi, ne oldu da e, işte partinin e, kurultayının iptal edilmesi e, gündemi konuşuldu. E, buradan başlarsak belki birazcık daha e, ilerleyen sorular anlamlı olur.
E, tabii öncelikle belirtilmesi gereken, e, yani tırnak içinde şaibeli kurultay iddiası. Yani bu bir iddia e, düzeyinde e, şaibeli kurultay olabilmesi için bunun e, siyasi partiler e, kanunu e, gereği kurultayın e, icrası sırasındaki işlemlere karşı kırk sekiz saat içinde itiraz edilmesi, dava açılması, yargının e, bu kurultayın şaibeli olduğuna ilişkin somut kanıtlara dayalı karar vermesi gerekirdi. E, oysa ki e, açılan bu şaibeli kurultay iddiasıyla e, e, davada e, iddia taraflarının özellikle medyaya yansıyan e, iddialarına baktığımız zaman e, demişler de duyduk, e, öyleymiş e, gibisinden çok somut e, kanıtlarla e, bir şekilde e, iddiada e, bulunmadıkları anlaşılıyor. Velev ki e, çok somut kanıtlarla iddiada e, bulunsun, bulunulsun, e, somut konu, Kanıtlar dahi e, Anayasa e, yetmiş dokuz Siyasi Partiler Kanunu yüz yirmi bir, pardon yirmi bir ve seçimlerin temel hükümleri ve seçmen kütükleri hakkındaki kanun e, gereği bir siyasi partinin e, bu kurultayından e, bu iddialar e, nedeniyle bir e, mutlak butlan e, çıkması e, hukuki e, açıdan e, yani hukuk referans alırsa alınırsa e, mümkün değil. Tabii siyasi e, bağlamda alınacak referanslarla mutlak butlan da çıkarılabilir, kayyum da e, atanabilir ama biz e, dediğim gibi mevcut e, kurultayla ilgili anayasa, e, siyasi partiler kanunu, o seçimlerin temel hükümleri hakkındaki kanun e, maddelerini veri alarak konuşmak durumundayız. Neden buraya gelindi? Çok açık. otuz sekizinci Olağan Kurultayı'nda e, kaybedenlerin e, bir şekilde e, kurultayı sadece genel başkanın kaybetmesi değil, aynı e, zamanda e, genel başkanın e, etrafında çeşitli politik pozisyonları, statüleri, mevkileri ne kaybetmiş e, olanların bir anlamda e, kanımca bu kurultaydan çıkan sonucu kabul edememeleriyle ilgili bir e, refleksi. Ben e, tamamen e, ona bağlıyorum. Yoksa hukuki mecrada kurultay esnasında e, kanuna karşı e, yapılan bir, e, kanuna karşı gerçekleşen bir aykırılık, hukuka aykırılık tezinden hareketle e, böyle bir e, iptal e, sürecine gidilse dediğim gibi kırk sekiz saat içinde itiraz edilmesi gerekiyordu. O gerçekleşmedi. E, iki bin yirmi üçten bir yıl e, sonra böyle bir e, girişimde bulunuldu. O açıdan bakıldığında e, yani e, usul açısından da e, bu kadar süre geçtikten sonra böyle bir e, başvurunun e, hak düşürücü e, süre olarak e, açık olduğu da e, ortada.
Mutlak butlan kararı bekleniyor e, tarzı konuşmaları çokça duyuyoruz. Birazcık da ihtimaller üstünde konuşsak, çünkü dava hani bugün sonuçlanır mı sonuçlanmaz mı onu da çok bilmiyoruz ama neler var, neler konuşuluyor?
Evet. E, şimdi e, belirttiğiniz gibi bir, e, yani o kurultayın e, hiç yapılmamış gibi e, sonuç doğuracak bir karar e, ortaya çıkabilmesi için kurultaya dair bir mutlak butlan kararının verilmesi gerekiyor ve mutlak butlan kararı verildiğinde artık o e, otuz sekizinci kurultay e, yok hükmünde oluyor ve e, Sayın Kılıçdaroğlu e, genel başkan olarak e, en azından e, sürece e, devam ediyor ama tabii e, ardından da yeni bir kurultayın e, toplanması, parti içi dengeleri dikkate aldığımızda olmazsa olmaz gibi sonuç ortaya e, çıkabilir. E, şimdi kayyum e, atanma, kayyum atanması ile ilgili de bir e, yaklaşım var. E, kayyum konusu da Türkiye'de siyasi partiler hukukunda e, şimdiye kadar e, istisnai olarak sadece ve sadece on iki Eylül askeri rejim döneminde, yanılmıyorsam yirmi yedi Ekim bin dokuz yüz seksende Cumhuriyet Halk Partisi'ne e, askeri rejim döneminde bir e, kayyum ataması, o konuda çıkarılan iki bin üç yüz yirmi beş sayılı bir yasa var yanılmıyorsam. E, Cezmi Kartay e, başkanlığında üç kişilik bir kayyum heyeti atanmıştı ama e, demokratik e, süreç ortamında değil, yani bir askeri darbe döneminde e, ki bir uygulama. Onun dışında bir kayyum uygulaması zaten siyasi partiler hukukunda yok. Dediğimiz gibi dernekler hukukundan e, gelen bir, Türk Medeni Kanunu'ndan gelen bir e, uygulama. Onda e, dahi e, dernekler e, hukuku e, bile kayyum ataması konusunda e, son derece e, çekingen e, davranmaktadır. Örneğin e, iki bin beş yılında e, Adalet ve Kalkınma e, Partisi derneklere kayyum atama konusunda İçişleri Bakanlığı'nı yetkilendirmek istemiş. Anayasa Mahkemesi dernekleşme özgürlüğüne aykırı diye bunu iptal etmiş. Yine iki bin on altı yılında bu kez valinin e, Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurması suretiyle derneklere kayyum atanması girişimde bulunmuş, yasal girişimde. Anayasa Mahkemesi yine e, dernek e, özgürlüğü açısından bunu iptal etmiştir. Dolayısıyla kayyum da normal koşullarda e, mümkün değil. Yani hukuk referans e, alınırsa. E, bunun dışında erteleme e, olabilir. Erteleme de şu bağlamda e, olabilir. E, şimdi bir e, biliyorsunuz e, bazı siyasilere yasak getirilmesine ilişkin bir e, başsavcılığın e, talebi e, var. Dolayısıyla bu dava da devam ediyor. E, mahkeme, bugünkü mahkeme e, o ceza e, davasının tamamlanmasını e, öngörebilir ki bu hukuk e, dilinde e, dolayısıyla bir bekletici mesele olarak karşımıza çıkar. Bekletici mesele e, bu ceza davası sonuçlandıktan sonra bu davaya e, devam edilebilir. Ya da onun dışında mahkeme e, tamamen yetkisizlik kararı vererek konu e, kapanır ama buraya kadar geldikten sonra yetkisizlik kararı e, verme ihtimali de düşük gibi görünüyor.
Şimdi ya bunun hukuki bir dava olmadığı, siyasi bir dava olduğu çokça konuşuluyor, söyleniyor. Ama iki taraflı bir durum söz konusu. Yani parti böyle ikiye bölünmüş bir izlenim veriyor. İmamoğlu ve Özgür Özel tarafında olanlar ve Kılıçdaroğlu'nu savunanlar diye. Şimdi sonuç ne olursa olsun, bugün karar ne çıkarsa çıksın, bundan sonraki süreç için bu partiyi nasıl etkileyecek? Yani bir kırılmaya neden olmuş e, izlenimi de veriyor e, bu süreç.
Şimdi öyle bir izlenim e, tabii ki e, mevcut, fakat şunu belirtmek gerekir. E, Kemal Bey ve etrafındaki e, politik e, aktörlerin e, partide özgün bir ağırlığı yok. Hem niteliksel olarak yok, hem niceliksel olarak e, yok. Fakat mahkemeden eğer bir mutlak karar, e, butlan kararı çıkarsa özgün ağırlık olmamasına e, rağmen parti genel başkanlığının otuz sekizinci kurultayı kaybeden Kemal Bey e, tarafından e, devralınması gibi bir sonuç ortaya çıkar ki bu durumda tabii partide hem e, niteliksel hem niceliksel olarak yoğun bir ağırlığa sahip olan e, Özgür Bey, e, Ekrem Bey ve onlarla birlikte politik e, politika yapan e, aktörler e, bu anlamda e, C H P ile e, olan ilişki e, konusunda bir sorun ortaya çıkabilir. Buradan bir parti bölünmeye doğru e, gider mi? Bence kamuoyu baskısıyla oraya kadar gideceği e, düşüncesinde e, değilim. E, yeni bir e, kurultay e, yapıp bu kurultay iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi aslında mevcut durumunu devam ettirir e, kanaatindeyim.
Kurultay yapılır. Mesela parti e, kurulacağı, yeni bir partiye geçecekleri vesaireler de söylenmişti. Böyle bir ihtimalin e, olmayacağını da düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
E, düşük e, bence. Neden düşük? Şimdi e, yani Cumhuriyet Halk Partisi yüz yıllık, yüz yıllık bir ulu e, politik çınar. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi e, markası e, seçmenlerin çok büyük e, kesimini e, özellikle o geleneğe bağlılık dolayısıyla cezbeden bir e, kimliğe sahip. Dolayısıyla yeni bir parti kurmanın hem ekonomik maliyeti hem de o kitleleri o parti etrafında toparlamak o kadar kolay bir şey değil ki geçmişte e, bunun e, mesela üç Kasım iki bin iki seçimleri öncesinde D S P'de yaşanan bölünme yeni e, Türkiye Partisi e, örneğinde e, gördük. Yine e, doksanların ikinci yarısında e, Deniz Baykal C H P yeniden açıldıktan sonra C H P'nin genel başkanı oldu. E, yani C H P olmasına rağmen, yeni C H P olmasına rağmen e, siyasal hayatta çok etkin bir varlık e, gösteremedi. Dolayısıyla C H P gibi kurumsallaşmış e, merkez solda bir parti varken o partinin yerine aynı e, çizgide bir parti kurulması e, kısa vadede herhangi bir e, başarı e, gösteremez e, kanaatindeyim ben.
E, son bir şey daha sormak istiyorum. Şimdi e, partiyi nasıl etkiler vesaireyi konuşuyoruz ya bu süreç e, için. E, kırk sekiz yıl sonra birinci olmuş bir partiden bahsediyoruz biz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nden bahsediyoruz. E, iki bin yirmi dört seçimlerinde e, partiye güvenen ve oy veren milyonlarca insan var. E, bu iktidarın kaybedeceğini hissettiren bir e, seçim süreci de e, yaşadık. Bu bir umut da aşılamıştı. Özellikle iki bin yirmi üçten sonraki o e, duygusal kırılmaların da çok yoğun yaşandı. E, yine aynı şeyi sor- soracağım. Sonuç ne olursa olsun, butlan kararı da çıksa, kayyum vesaire ileriye dönük karar da çıksa, ertelense de iptal de olsa, bu kadar birbiriyle kavgalı görüntü çizen bir parti için e, söylüyorum. Seçmende nasıl bir etki yaratır? E, yurttaşta, vatandaşta oy veren, vermeyen milyonlarca insanda nasıl bir etki yaratır bu süreç sizce?
Şimdi tabii özellikle bu son yerel seçimler ve ardından işleyen süreçte Cumhuriyet Halk Partisi'nin oy gücünün Türkiye'de birinci parti olma noktasına geldiğini gördük. Dolayısıyla kendisini Cumhuriyet Halk Partili tanımlamamakla birlikte, bir parti sadakati olmamakla birlikte AK Parti'den kopan bir seçmen kitlesi sınırlı da olsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelmişti. Bu ağırlıklı olarak ekonomik gerekçelerle. Diğer partilerden de sınırlı bir seçmen kitlesi C H P'ye yönelmişti. Yani birinci parti olması ve halen çoğu araştırmada birinci parti varlığını devam ettirmesinin nedeni sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin kemik seçmen kitlesinin desteğiyle değil, onun dışında diğer partilere geçmişte oy veren seçmenlerle de olan bir şey. Şimdi bu yaşanan e, tartışmalar ki e, bizzat aslında bu e, sürecin arka planı biraz bununla da ilgili. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kamuoyunda bu bağlamda tartıştırılarak e, oy gücünde bir e, gerileme e, olsun. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sadık seçmen kitlesi açısından e, bir e, problem olacağı kanaatinde değilim. E, Kemal Bey'e geçmişte destek veren seçmen kitlesinin bu olay dolayısıyla e, Cumhuriyet Halk Partisi'nden uzaklaşmasının da pek kolay olmadığı e, kanaatindeyim. Ama geçmişte başka sağ partilere verip bugün C H P'ye oy veren e, seçmen nezdinde bir takım soru işaretleri olabilir. Bu soru işaretlerinin C H P'den geri çekilmeye yol açıp yol açmayacağı da mahkeme kararı sonrasında sürecin nasıl ilerleyeceğiyle ilgili.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Son eklemek istediğiniz kapanış cümleniz varsa onu da rica edeceğim.
Ee, tabii bundan sonraki yorumlar e, mahkemenin e, vereceği karar doğrultusunda gelişecek, bizde de beklemek gerekiyor o yüzden.
Aynı şey geçerli. Çok teşekkür ediyorum. E, ağzınıza sağlık, kıymetli bilgiler, değerlendirmeler için.
Rica ederim.
E, siyaset bilimci Profesör Doktor e, Tanju Tosun konuğumuzdu.
İyi günler, iyi yayınlar.
E, bugün e, başlayan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olan kurultayının iptal davası ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Sürecin buraya nasıl geldiği, bundan sonrası için e, hangi ihtimallerin olduğu, e, özellikle e, seçmen kanadında e, nasıl bir etki yaratacağına dair de e, değerlendirmelerde bulundu, açıklamalarda bulundu. Çok teşekkür ediyoruz bir kere daha kendisine. İzlediğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. E, bir sonraki yayınımızda, başka bir yayınımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.